Herkese merhabalar, yeni bir bölümle daha karşınızdayım. Hafta sonu liginden devam ediyoruz. En son yediye üç bitirmiştik. Bugün de on maçımızı yapacağız. Şimdi maçlara geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Yani gold oyuncular ama meta. Bakalım. Yedik. Yedik abi, yersin. Çok kötü savundum. Oğlum yeter yeter. Kaç tane otoblok yeter artık. Yeter ya. yirmi tane otoblok oldu. Neymar. Bu kadar. Hadi. Onu da blokladı. Adam seçil değildi onda. Ya yapma Dybala. At artık Kaka. Kaka. Kaka bitirdi. Dur, maç bitti zaten. Niye rage quit atıyorsun? Rakibimizi bulduk. Bakalım. Evet. F C Lehman Bros. Abi Mahrez seksen dokuz olmuş ya. Çok iyi. Pele, Pogba. Pogba'yı herhalde parti çantasından mı çıkardı? Hazard. Güzel kadro. Rashford da var. Çok iyi geçtik. Çok iyi oynadık. Çok iyi oynadık.
Bomboş. Bomboş. Ya ya o o biz boşuna oynuyoruz. Vallahi biz bu oyunu boşuna oynuyoruz ya. Böyle bir müdahale yok abi. Yani bu kadar müdahale etmemesi lazım oyunun. Sonunda. Hayret. Nasıl bloklamadın? Hayret. Şaka mı bu? Ya bu gerçekten şaka mı? Ah, Dybala. Evet, dört iki kazandık. Zor bir maçtı. Neymar, Mbappe, Ronaldo aynı takımda. Çok iyi. Defansı seksen yedi Varane, doksan bir Desailly çok iyi. Essien harika. Prime değil mi o? Aynen. Oy güzel güzel. Biraz şans da var hadi. Faul. Peki oradan atar mıyız? Biraz zor gibi ama buradan. Çünkü falsoyu biraz daha dışarıdan vermem lazım. Olur mu? Ay oluyordu. Çok iyi kurtardı. Oha. Adam bekledi bekledi birici yaptı ya. Psikopat. Çok iyi kaçırdı. Ronaldo sakin ol. İşte otoblok abi. Rezil ya, ben oraya çekiyordum zaten. Onu yapmasını istemiyorum. Vallahi gol olacaksa olsun ya. Yeter ki yapmasın abi onu. Çünkü orada benim de planım bozuyor. O top rakibe gitse Varane yerde. Oyunda çok garip bir ağırlık var şu anda ya. Hiç istediğimi algılamıyor. Sonuna kadar bekledi. İyi oynadı. Ya.
Attı. Bu sefer attı. Bomboş bıraktı. Ama çok ağır biliyor musunuz? Yani oyuncular inanılmaz ağır. Neymar'ın dönüşü, Dybala'nın dönüşü o kadar ağır ki. Yani hiç istediğim şeyleri yapamıyorum. Ya ben zaten çok net karar verdim. Şu golü yemeyelim de. Ben zaten çok net fark ettim. Bu oyunun en akıcı modu dostluk maçları abi. Bak draft'ta oynadım, şey oynadım, Rivals oynadım. W L zaten oynuyoruz. Ama en akıcı yeri dostluk maçları ya. İnanılmaz bir bağlantı var. Güzel, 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 güzel. Orada bridge yapmak istedim, yapamadım. Dümdüz koştum, geçti. Dybala ya. Evet, on birinci maç. on birinci galibiyet maçı, klasman maçı. Zor olacaktır. Gerçekten zor olacak. Defansı iyi. Yani bekleri benden çok daha iyi. Bir şu Lautaro Martinez biraz sıkıntı. Yani kötü anlamında. Onun dışında güzel takım. Çok tatlı bir kadro olmuş. Peki bir şey diyeceğim. Oyun niye takılıyor abi? Bak. Oh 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 oh. Çok güzel. Yani tam da on birinci maçta. Yani artık oyun mu takılır? Bu devirde oyun mu takılır ya? Abi oyun takılıyor ama. Ben bu şekilde oynayamam ki. Bak nasıl takılıyor ya. Umarım geçer. Rezillik ya. Vallahi rezillik. <laughs> Belliydi, belliydi. Belliydi. Yazık ya vallahi yani her hafta oyun kendini oynatmamak için bir sebep buluyor abi. İki hafta önce de olmuştu. Geçen hafta bilmiyorum da iki hafta önce de olmuştu. Yok abi, internetimde bir sıkıntı yok ya. Vallahi yok. Ya iyi de gidiyorduk. Şunu açalım bari.
Vallahi iyi de gidiyorduk ya. Sanchez'i alalım. Yani hiç olmadı ki bu ya. Ne, ne oldu yani? İnternette bir sıkıntı yok. Evdeki ha bütün telefonlar bile Wi-Fi'den çıkık. Ya o kadar maç oynadık oynadık geldi bu maçta takıldı. Yok abi, internetlik bir şey değil ya. Bu saçma oyunun serverları işte. Verdi mi diye bakacağım, mağlubiyet de vermiştir yani. on altı maç kaldı aynen. ona dördüz. Vallahi hiç hiç oynayasım kalmadı yani. Ferdinand'ın en kötü kartı o midi. Ama onun dışında güzel. Yani klasman maçlarında bir şekilde takılıyoruz. Yani yenilmesek bağlantı gidiyor ya. Vallahi bir şey demiyorum artık. Her zaman yaptığım şeyi alır almaz stop and turn yaptım. Yaptığı harekete bak. Ağırlık. Tamamen ağırlık. Baksana takılıyor oyun. <laughs> Oyun takılıyor. Şuraya bak. <laughs> Çok iyi ya. Bu sefer yaptım. Bu sefer yaptım. Az önce filik yapmıştı. Bu sefer işe yaradı. Bu sefer algıladı. Yapma. Yapma işte. <laughs> Ya olanlara bak. Nasıl bir şanslısın sen ya. Ah. Ben ne diyeyim şimdi? Varan'a bak. Ya hayatında kaç tane öyle müdahale yaptın? Varan. Abi çok sıkıldım. Ya biz müdahale yapıyoruz. Gol yiyoruz. Adamlar müdahale yapıyor. Tertemiz golü çıkarıyor. Yani ben anlamadım. Yani Varan senin neyine öyle müdahale ya? Sen öyle bir müdahale yapsan on dakika yerden kalkamazsın. Kalkamadın da zaten. Ya madem çeviriyorsun adama çevir kardeşim. Niye gidip rakibe veriyorsun ya? Yerde kaldın. Arka bomboş kaldı. Atamayacaktı. O kadar ağır ki. Hak ettim.
Hakem bitirme. Varan sen bizi bitirdin. Hakem bitirmedi de sen bizi bitirdin Varan. Yani biraz güçlü atsan pası atağa çıkacağım. Yok abi. İlla o yavaş yavaş sekecek, zaman geçecek, maç bitecek. Böyle şeyler olunca ben çok düşüyorum. İlk D C yedik. Ondan sonra bu maçtaki saçma goller. M S'in zaten ne olduğu belli değil. Ya çok şey başlamıştım. Böyle motive başlamıştım. İlk üç maçımızı da kazandık ama sonra işte olmadı. Pars geldi. Sarp mı Pars mı? <laughs> Oyun takılıyor. Yine oyun takılıyor. Yok bu, bu hafta oynama diyor bana ya. Orada bile takıldı. Son anda vururken takıldı oyun. Çok iyi. Güzel, Dybala'yla attık. Ay ay. Savunmak yetmiyor. Ben hep diyorum. Doğru hamle yapmak bu oyunda yetmez. Doğru hamle artı şans olacak abi. yüzde otuz doğru hamle yapıyorsan yüzde yetmiş şans olacak. Bu sefer kurtaramadı. Evet, dört bir kazandık. Yani on bir olduk. Ha, bu haftalık benden bu kadar. Yani kusura bakmayın. Gerçekten oynamak istemiyorum. Hem oyun takılıyor hem de bu kopmalar falan çok can sıkıcı. Server da çok ağır. Yani donuyor zaten. Yapacak bir şey yok. İyi gidiyorduk yani. Çok iyi başlamıştık. İlk on maçı biraz kötü kapattık ama e, bugün iyi toparlamıştık başta. Olmadı ama ilk önce bağlantı gitti. Ondan sonra da zaten sonraki maç bayağı kötüydü. O yüzden çok da e, kasmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Kadromuz da zaten değişecek. Büyük bir ihtimal haftaya değişir. <laughs> Artık ödüllerden bir şey çıkarsa yani oynamayacağım gerçi. Ödülde ne alacağız bir bakayım. Jumbo Premium altın oyuncu paketi, mega paket.
Yani yani oynamak lazım aslında, on dört, on yedi, yirmi yapabiliriz ama gerçekten hiç oynayasım kalmadı şu anda. Kadroda inşallah dediğim gibi ödüllerden bir şey çıkartabilirsek değişecek. Yani tekrar kusura bakmayın, maçları gerçekten tamamlamak istemiyorum. Umarım haftaya daha güzel olur, daha iyi bir başlangıç yaparız. Böyle donmaların, kopmaların olmadığı bir hafta olur. Tekrar kusura bakmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanala abone olmayı ve eğer videolar hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.